Tarım alanlarının, işte doğal kaynakların, doğal güzelliklerin zedelenmeden bizim bu şehirleşmeyi sağlayıp bunu yapmamız lazım.
Korunması lazım.
Bunun için de çok uzağa gitmeyelim. Ülkemizde bunu yapan çok güzel şehirler var. Bir Kayseri'ye gittiğiniz zaman şehrin girişi havaalanı pisti gibi. Örnek veriyorum, ben bu konuya biraz takığım, <laughs> yanlış anlamayın. Şehir girişleri çok önemlidir. Yani ve şehrin içindeki ortaklık kültürü mükemmel.
Doğru.
Gidelim oralardan öğrenelim. İşte Konya'ya gidiyorsunuz Sayın Başkanım. Konya'da ortak olmayan yok ya. Herkes ortak. En son bizim bir heyetimiz gitti Konya'ya. 3 gün kaldılar.
Onlar da ortak oldu geldiler.
Bir geldiler ya az daha ortaklık kuruyorlardı orada. Yani Amerika'yı yeniden keşfetmeyelim aslında. Biz çevre illerimizle de bunu istişare ederek nasıl yaptınız siz bunu?
Gerek yok.
Ya Konya sen nasıl böyle oldun? Anadolu'nun göbeğinde nasıl böyle bir sanayi kenti oldun? Veya işte Kayseri sen nasıl oldun?
Evet.
Antep sen nasıl oldun bunu diye bu şehirlerin ticaret odalarıyla, üniversiteleriyle, STK'larıyla belki kurultaylar yaparak hani Amerika'yı da yeniden keşfetmeye de gerek yok. Oradan da bazı bilgileri almamız mümkündür. Mümkün olabilir diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Çok da uzattım, aklınızı helal edin.
Ay yok estağfurullah. Abi, arkadaşımız da bir katkıda bulunmak istiyordu ama.
Hocam ben somut bir şey istenildiği ve bu gerekçeyle bir şey söylemek istiyorum. <clears throat> Hani kısmen Sakaryalı sayılıyorum. Şimdi bu üniversite tarafındaki kampüsteki yerleşim yerleri, özellikle öğrenciler için yapılmış yerleşim yerleri yüksek gerilim hatlarının altında. Böyle bir gerçek var. Yani bunu çok daha yakından şu şekilde, geçen yağmurlu bir günde, işte bu 2 hafta önce falan orada KYK'nın alt tarafında yürürken şemsiyenin çelik konstrüksiyonu çıtır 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 elektrik alıp yanmaya başladı. Yani çok temel bir şeyden söz ediyorum. Yani somut bir şey istenildi diyerekten. Bu yani ben bunu biraz daha peşine gittim. Boğaziçi Üniversitesi'nde yapılmış olan bazı araştırmalar var. Yüksek gerilim hatlarında yakın olan yerlerde bir iyon atlaması ve sıçraması oluyor. Bunlar aynı zamanda insanların, orada kalan öğrencilerin falan pek çok kişilerin kanserojen şeyleri var.
Hepsini kanser yapıyor. Evet.
Şimdi bu sorunun teşhisi için bir örnek veriyorum ben. Bu sorunun teşhisi, bunun mesela tedavisi nasıl yapılabilir? Buralardaki yani Sakarya deprem bölgesi olduğu için o dönemlerde hızlıca yapılmış, belki de bir tarafları örseleyerek yapılmış yapılar olabilir bu yüksek gerilim hatları. Mesela transportasyon, elektriğin transportasyonu burada iş adamlarına çok büyük bir şey. Bu yeni bir iş sahası açar. Bu elektriğin taşınması çok daha güzel ve çok daha batılı tarzda standartlar düzeyinde yapılabilir. Hem kanserojen olmaz, orada KYK var, Necip Yurdu var, İYC var, onun kampüs sarayı var. Bunların hepsinin 15 metre üstünden geçiyor yüksek gerilim hatları.
Evet öyle.
Boğaziçi Üniversitesi'nde iki tane profesörün yapmış olduğu araştırma var. Üzerine çok gittim. TÜBİTAK'tan yapılmış oldu ve Van 100. Yıl Üniversitesi'nin yüksek gerilim hatlarının altına koyulan arı kovanlarındaki arı türlerini tamamen öldürdüğü tespit edilmiş bilimsel raporla. Bakın bir SESAM üzerinden böyle bir bilimsel araştırmayı sağlık fakültesi ya da bilmem ne fakültesi bunu yaparız. İş adamları da bunları alsınlar, güzel bir şekilde geçirsinler o elektrik hatlarını. Orada pek çok şeyler var. Yani ne bileyim transportasyonu olur, ihalesi olur, imarı olur. Daha ters bir zekayla düşünecek olursak yüksek gerilim hatlarında çıtır çıtır yapmayan bir şemsiye üretebilirler mesela. Hani ters zeka yaparak. Hani, evet.
Birinci fikri daha çok destekliyorum.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki.
Yüksek gerilim transportasyondan
Ama onu yapamazsanız bari bunu yapın diyor yani.
Evet. Ya mesela bu bir sorun. Tabii ki Hamdi Bey'in çok kıymetli orada tespitleri oldu. Yani bizim de böyle bir Sakarya'da yerlerimiz falan var. Ve yani inşaat sektörü katma değer getirmeyen bir sektördür aslında. Bunun bilinmesi lazım. Hani faizler biraz yükseldiği zaman inşaat sektörü durur. Ve tarım alanları gerçekten çok güzel. Mesela Pamukova diyoruz, ova. Altınova diyoruz. Altınova neyi temsil ediyor? Geçmişinde çok ciddi bir
Hastaneyi.
Hastane.
buğday tarlasını temsil ediyor.
Yerleşim.
Altın rengi falan.
Eskiden ova buğdaydı, şimdi hastane bak.
Ama şimdi yok. Ya bunlar çok
Yerleşim kenti.
Evet, bu
kesinlikle.
Metrekare 2000 lira.
güzel bir değerlendirme oldu.
Yani somut bir şeyler olsun diyerekten söyledim.
Evet, bu somut,
Söylemek.
10 sene önce
katılıyorum
Evet.
yapılan.
Bölmek de istemiyorum ama
gerçekten.
Evet, hepimiz.
Yo yo,
kalkmak durumunda müsaade
Aslında Hamdi
estağfurullah.
ederseniz.
Bey biz daha kısa planlamıştık ama sohbet çok güzel
Hep beraber bir...
Size çay ikram etmeyi planlıyorduk fakat
olunca uzadı. Çay ikram olan.
Yok, biz müsaade...
Bir dahakine yemek ısmarlarsınız.
Bir dahakine yemeği biz ısmarlarız toplantıyı.
başımız üstüne. Siz yeter ki bizimle
Bak bak gördün mü? Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
dayanışmayı sürdürün, desteğinizi bizden çekmeyin.
Evet. Buyurun. Ha,
Toplantımızda konuştuğumuzda
Buyurun Görüşelim inşallah.
lütfen
Her zaman size açık. Bizim de size çok şeylerimiz var.
yönlendirmeyin. Yani destekler yanlış anlaşılır.
Hocalar da yenilenmeye ihtiyacı var. O yüzden diyorum.
Hocam ben de çok memnun oldum. Çok memnun oldum.
Bundan sonra Boğaziçi'nden getirmek yok hocam.
Hocam ben benim de yüksek lisansım burada.
Görüşelim abi, niye görüşmüyoruz?
Şeyim ama oradan getirmek zorunda kaldık o zaman.
Ya şimdi birbirimizi keşfetmemiz lazım.
Ben adresi şimdi size yazarım.
Ya size söyleyecek bir sözümüz yok da.
SESAM'ın adresi, kendi adresinizi, hocamızın adresini oraya da vereceğim.
Yani hem bize düşen hem size düşenler var.
Hocam, ben Serkan Hocam'la da sizleri tanıştırmak istiyorum. Sosyoloji bölümümüze yeni geldi. Bizi çok mutlu ve mesut etti. Bizim İstanbul'dan çok sevdiğimiz bir hocamız.
Sağ olun.
Ben sizi tanıştırmış olayım. Bundan sonra belki farklı zeminlerde, farklı yerlerde gene istişare etmek de nasip olur.
Çok memnun oldum. İnşallah daha sık görüşelim bundan sonra. Son kaldı burada size. <laughs>
Buyurun hocam.
Sizin kartınız var mıydı hocam?
Sayılır ama
Tamam. O zaman Yakup Hoca ile konuşalım. İlk müsait çarşamba.
Ben telefonu var, hocama telefon
Buyurun hocam.
Hocam biz şey yapalım, ben aynı zamanda Sapanca'da dışarıdan hocamlar sağ olsun çağırıyor. Sigortacılık konusunda bir iki bir şeyler çocuklara anlatmaya çalışıyorum.
Harika. Harika.
Yani biz emrinizdeyiz. Biz ne, hani her noktada biz destek vermeye hazırız.
Estağfurullah.
Ama dediğim gibi iş adamı ürkek yani hep iş adamının gözü hep parada hocam. Yani ister istemez işte Yakup benle hep dalga
Hep korkuyorlar para isteyecekler bizden gelecek.
O önemli değil.
geçer.
Biz
Yakup benle hep dalga geçer.
Bunları almadan vereceksin.
5 dakika geç kaldım oğlum biraz az kazan çabuk gel falan diye. Ama iş adamının işte hani vakti de çok kıymetli, şeyi de çok kıymetli ama hani buralar bizim için bulunmaz bir nimet.
Anlıyorum.
Hani ben kendi adıma bunu söyleyebilirim.
Ama hocam gerçekten bu Boğaziçi Üniversitesi ve İstanbul'daki diğer üniversitelerle işbirliği olayı bizi zedelemiştir, incitmiş,
Buralarda mesela demin kardeşim bir şey söyledi.
Bakın orada biz hatta sorguladık bunu.
yaralamıştır.
Niye SAÖ'yle biz çalışılmadı?
Hocam bunu söylemeden geçemeyeceğim.
Dediler ki ayarlanamadı dendi.
Yok, bu başka bir program.
Allah Allah.
Bir de hocam şu var.
Bir de şey hani SAGİAD'ın kuruluşu 92.
Sakın yanlış anlamayın. Yok biz 92 yılında kurulmuş bir Sakarya Dil Derneği'yiz biz.
Sakarya
Maşallah.
İlk STK'sıyız.
şimdi ilk STK'sı.
Direkt olarak Boğaziçi'nden o hizmeti almadınız. Bir şey,
Ya.
Ya tabii direkt Boğaziçi'nden almadık tabii.
danışmanlık şirketi üzerinden danışmanlık şirketi üzerinden aldınız.
Şimdi bir atasözü var biliyorsun. Bunun dibine ışık vermez diye.
Danışmanlık şirketi
Tabii.
Tabii. Yo hocam şimdi şöyle bakın. Biz şimdi
Aynalar oldu.
Ama biz artık birbirimizi bırakmayalım değil mi hocam?
yatırım danışmanlığı yapıyoruz. Şimdi buraya gelecek şimdi iş adamı yatırım yapacak, otomatikman şunu soruyor. Arazi ucuz mu? Bir. Arazide teşvik var mı?
Ayaküstü burada çay içelim hem de.
Teşvik yoksa işte ben oraya personel getirebilir miyim?
Ama böyle bir talep varsa yani biz de kendimizi şey yapabiliriz,
Nerede ikamet edecek? O personel orada ikamet edecek mi? Yoksa şu anki büyük şirketlerin CEO'larının ya da üst düzey yöneticilerinin yaptığı gibi hepsi İstanbul'a her gün gidecek mi gelecek mi?
Bununla ilgili çok iyi hazırlanıyoruz.
Bu büyük problem.
Ya her gelişme gelişme çok kıymet Bunu anlayamadım.
Bir defa İstanbul hale gelmesi.
Sanki sadece Türkiye burası.
Mesela bak daha bir kere geldim ya işten geldim.
Deprem fazla burası çöp gibi istiyor.
Kere geldiğinde ki kaydı kaçırdım bir
Ama hocam böyle şey bizden
Ama yok.
dakika.
bekliyorlar.
Şimdi siz mesela diyorsunuz niye kuzeye gitmiyor dediniz ya.
Sen
İnsan uğraştırmıyor insanlar.
Beş bölüm.
Tabii tabii dersler bitti benim.
Sayın Müdürüm, yapılan
Yani hatta hocam
Ondan sonra birkaç kere gittim hocam.
araştırmaya göre, biz bunun üzerine de
İş hayatı
gidebilir
çok durduk.
şey
Bütün şehirler
ve onların alanların
dersleri de gerçi çalışırken geldim ama.
batıya kayıyor.
hangileri olduğunu öğrenip burada hangi hocaları
Bütün şehirler. Bütün hepsinin gelişimi batıya yönlü.
Bak Almanya gibi Almanya gibi
Hocam
Bizi de bitirdim dersleri.
ha
Çok oldu yani.
Kocası bir kanton.
Bu İçişleri Bakanlığı
Orada gitsin orada bırak.
işte ben
İpark'ta bir
Ben başbakanın
anlıyorum.
projesi var.
yanında olsam üçüncü köprü yaparım.
Sakarya'ya vermediler bunu. Sakarya bunu kapsamak istiyorlar.
Kardeşim getirmez. Önce şu göçünü durdur İstanbul'a.
Ama yapılabilmesi gereken Sakarya'da en büyük tarım burada yapılabilir ama.
Göçü durduramadı müddetçe hiçbir şeyin çözüm olmuyor.
Gitmişler şeye vermişler, Bursa'ya vermişler.
İstanbul'un göçü nasıl başlıyor?
Yani bu İpark'ı alabiliyor.
İşte oralarda bölgelerde alırsan
Ayrı olamıyor, biz alamıyoruz. Bununla alakalı bir
Vallahi hocam işte
bu insan
mesela neye kurulu, neye hazırlanıyor, bunları geliştirebilir.
böyle ben sizi tamam başlangıç. Önemli olan konuşmak.
Hocam Geliyorsa doğru
İki adamın
Temas önemli.
Var.
önemli. Adam orada çalışıyor.
Onun üzerindeki kaç tane ben şunları not aldım, onları seçeceğim şimdi ülkemize.
İşte olur. Sen Eskişehir'de bir şey yok.
Bir anda da başladık şimdi aslında.
Bilecik'te bir şey yok. Konya'da bir şey yok. Şimdi Konya Bilecik.
Başlama yolu
Ankara'da bir şey yok.
şu şeyler var.
Ankara'nın her tarafı gelişti.
Ne zaman gelecek?
Bolu'da Ankara'ya gelişti.
Gelecek dönem başlar.
Ya en kötü şey ikamet etmek. Adam köyünde
Teyze.
Tabii ya hocam artık.
bırakmaya çalışıyor.
Menajerden
Oraya
Çok teşekkür ederim.
Kesinlikle karalasınlar.
Para üstüne bir şey yapmıyor.
O formlarda mı var?
Her şey için Hocam görüşmek üzere. Saygılar sunuyorum.
Bunlara para
Tekrar görüşmek üzere
Hocam
Ben çok teşekkür ediyoruz tekrar.
inşallah. Öyle mi? Her zaman istişaresi yapalım.
Vaktiniz varsa buyurun çay içmeye geçelim size.
Ben bir ortam.
beraber geldik.
Pasta almıştım.
Bir çay içelim mi?
Size pasta ikram edecektim.
Bir çay içelim mi? Ufak bir
Tamam. Ama şey çok değil.
Tamam.
5 dakika.
Hocam siz bizim odaya hemen hocalarım.
Doldurmaya başlasın öyle gel. Şöyle geçelim bizim şeye. Sen topla malzemeleri.
Çay içmeye bizim odaya. Oradan da oradan.
Hocam merhaba.
Benim eşyaları alsın.
Üniversitemize hoş geldiniz.
Şey o.
Fakültemize de hoş geldiniz.
Nerede abi istersen hocanın onda o tripodda falan o düşmüş.
Sabahleyin Abdullah Taşkesin sizden bahsetti. İyi oldu. Tanışmış olduk bu vesileyle.